Videoyla herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma. Hadi girelim mi? Buraya. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben yapmaya başladım makyajımı ama göstermeyi unuttum. Bir nemlendirici sürdüm. Nemlendirici de bu. E, fondöten olarak göstereyim. Yine e, L'Oreal'in bu fondötenini kullandım. Kapatıcı olarak da yüzümden de baksanıza çok komik. Yine L'Oreal'in bu bütün yüze uygulanabilen kapatıcısını kullandım. Şimdi bunu güzelce bir süngerle yedirelim. Hemen hızlandırayım ben burayı. Hemen Note'un bu farını uyguluyorum. on üç numara bendeki. Bayılıyorum bu fara. Çok hızlı bir şekilde makyaj yapmam lazım. Bugün çok fazla işimiz var. Önce bir mezar ziyareti var. Ee, kayınbabamın rahmetli. Onun mezarına gideceğiz. Sonra da yazlıktaki ev için e, salıncak, sonra böyle balkon, masa sandalyesi, artık koltuk ne olursa ona bakacağız. Uğrayabilirsek bir de pazara uğrayacağız. O biraz sıkıntı tabii, bilmiyorum ama. Hmm, şimdi de bir tane daha far uygulayayım. Yine Maybelline'in şu, şu rengini seviyorum. Onu uygulayacağım. Böyle hafif bir sedefli parlaklık veriyor. Hafif değil yani, bayağı bir.
Ay çok mu parladık be? Neyse olsun. Azıcık parlayalım. İyidir. Şimdi bir eyeliner süreyim. Sadece tüm sürmüyorum. Yarım sürüyorum. Bu olmadı. Baksanıza. Yine olmadı ya. İkisi çok farklı duruyor. Sinir oldum. Ben şöyle aldığım gibi sürüyorum. Bir highlighter sürelim. Yine bu pastelin çok tatlı bir rengi. Bakın. Bakın tarafı yok. Evet. Bence bu kadar yeterli yaz için. Ha, kaşımızı unuttuk. Bir de e, kaşıma da pastelin bunu kullanıyorum. Hem renk veriyor hem güzel bir şekilde wax görevi görüyor. E, şimdi bunu geçen gün kıyaslıyorlardı. Bir YouTube kanalında gördüm ama hangisini hatırlamıyorum. Benefit'in ile kıyasladılar. Ben şok oldum. yirmi beş otuz T L gibi arasında oynuyor. Benefit'inki maşallah. Ben yıllardır bunu kullanıyorum ama bu bendeki yirmi iki Light Brown, Dark Brown kullanıyordum. O yoktu, bunu aldım. Bu da bitti zaten. Artık can çekişiyor.
Yani makyaj malzemesine de dünyanın parasını vermeye gerek yok. Ben öyle düşünüyorum. Lancome ile L'Oreal'in aynı markanın ürettiğini biliyor musunuz? Yani Lancome L'Oreal'in ürünü. Tabii Lancome daha üst şeye satıyorlar, seviyelere satıyorlar. L'Oreal'i daha ulaşılabilir şekilde satıyorlar ama ikisinin içeriği de hemen hemen aynı. Öyleymiş. Bugün bir yazı okudum, şok oldum. Bence e, hemen hemen hepsinin içeriği aynı. Tabii gidip hani en kötüsünü alın demiyorum ama orta halli bir şey bence işimizi görür. Tabii canım, seçim sizin yani. İster alın ister almayın. <laughs> Parayı veren sizsiniz sonuçta. Kaşlarımı da taradım. Şimdi hemen şöyle bir, bir ruj geçeyim. Şimdi önce ikisi de L'Oreal'in ruju. Bunun böyle bir rengi var. Böyle pembe, mürdüm. Netlemedi. Bir de böyle bir rengi var. İkisi birbirine çok yakın bir renkmiş aslında. Niye böyle aldım bilmiyorum. İnternetten almıştım. Yani şu rengi geçelim. Bu çok pembe kalır. Sürünce biraz daha pembe oluyor bu. Hafif süreceğim. Çok sürmeyeceğim. Çünkü üzerinden de Flormar'ın bu rujundan geçeceğim. Bendeki kaç numara? üç numara. Çünkü e, bu biraz daha şey böyle nude bir rengi var. Baksanıza. Ama bu renk de güzel duruyor. Kalsa acaba. Neyse şöyle bir hafif bir geçeyim üstünden. Güzel oldu. Yani şu an tam net bir rengini göremiyorsunuz. Sevdim, güzel oldu. Bunları da kaldıralım. Saçlarımı ne yapsam acaba? Şuraya birazcık bir kuru şampuan sıkayım. Evet, saçlarım hazır, makyajım hazır. Şimdi hemen hızlı bir şekilde giyineyim ve artık evden çıkalım.
Evet, ben hazırlandım. Şimdi bir de bu çantaları da değiştireyim. Cüzdanımı alıyorum. Bu da böyle bir file. Bunu da alıyorum. Koyayım. Cüzdanımı da bu taraftaki bölmeye koyayım. Biraz zor sığdık. <laughs> Tamam, cüzdanımı aldım. Telefonumu alacağım. Başka başka alacağım bir şey yok. Şöyle takayım göstereyim. Aa, önce parfüm. Bakın. Ayakkabı olarak da ne giyeceğimi göstereyim size. Evet, bu Air Force'ları giyeceğim. Dursun şimdi. Biraz sonra çıkartırım. Şimdi gideyim. Beren'i hazırlayayım. Netlemedi. Beni netlemedi. Şimdi gideyim Beren'i hazırlayayım. Görüşürüz. Vallahi şimdi pazara geldik. Bir pazar alışverişi yapacağız. Pazar çekebilirsem size de çekerim.
Aa, biz alacağız, dur içeriye girelim.
Çekemezsem çekemem. Hadi girelim mi?
Kızım boş ver onu, gel.
Ne alalım?
Balon.
Balon mu? Tamam, bakarız. Meyve alacağız.
Tamam, çıkarken alırız.
Ama lol bebekli baba, ama lol bebek. Anne lol bebek.
Lol bebek aramayız da. Dolabımı da düzenledim. Size de şöyle göstereyim. Buraya sadece sebzelerimi koydum. Bu tarafa da meyveleri koydum. Burada kahvaltılıklar var zaten. Yine burada da işte sucuk, pastırma, peynir onlar var. Domatesimi, karpuzumu böyle iyice güzelce sardım, sarmaladım. Yerleştirdim. Buraya da içecekleri koydum, mısırları koydum. Bu rafı biraz boş bıraktım. Bunun içinde zaten tereyağı var. Arkasında erişte var. Üst rafta da yine kavanozlar falan var.
Yine burada da yoğurtlu tarhana var. Onu da dolaba koyuyorum. Pirinç de dolapta. Çünkü adına da hemen böceklenebiliyor. Bu tarafta bir değişiklik yapmadım. Burası zaten böyleydi. Sadece şu kısmı güzelce sildim ve yerleştirdim. Şimdi de yemek hazırlamam gerekiyor. Beklediğim kargom geldi. Kapıya kadar. Evet. Şimdi içindekini. Yalnız ben bunu yazlık eve götürmeyi düşünüyorum ama kocaman da bir paket nasıl götüreceğim bilmiyorum. <laughs> İçinden ne çıkacak ve ben bunu neye dönüştüreceğim size göstereceğim. Yani paketleme iyi. Kırılabilecek bir şey.
Bilmiyorum. Acaba ne?
Çok güzel bir şey çıkacak inşallah. <laughs> Yani fotoğrafta güzel bir şey görünüyordu. Dedim ben bundan farklı bir şey elde ederim diye aldım. Yani bunu dönüştüreceğim.
O ne acaba? Araba olmuş anne, araba olmuş tabii.
Öyle güzel sarmışlar ki inşallah bir şey olmamıştır. Ne kadar çok paketlemişler. <laughs> Böyle bir şey olabilir. Ama yani <laughs> herhalde dört beş koli var. Şimdi gelen bu.
Şimdi anne bu, ben de bunu oynamalıyım.
Arkanda bıçak var, bekle. Aslında bunu açmasam da o direkt yazlığa gidecek zaten ama neyse. Belki burada değerlendiririm, bilmiyorum. Belki oraya bir tane daha alırım. <laughs> Hoşuma giderse bu aklımda çok farklı bir yerde. Güzel bir şey olacak. Böyle bir fil aldım. Fil tabure aldım. Bakın böyle. Göstereyim size.
Anne bunun üstüne mi basacağız?
Hayır basma anneciğim, bekle.
Hı?
Tabure değil, sehpa, yanlış söyledim. <laughs>
Yemişsin ne ya?
Bakın çok güzel değil mi? Kocaman. Kocaman böyle bir şey. Yeni bebeğim. Aslında rengini değiştirmeyi düşünmüştüm de. Çünkü istediğim renkte yoktu. Ama bilmiyorum, bu şekilde de kullanabilirim. Gold eskitme. Gayet rengi de güzel. Ben bunu e, beton rengi yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum, belki böyle de kullanabilirim ya. Hiç de fena değil. İlk sunumumuzu bence bunda bir yapalım. Ya şu üzerine büyük bir cam bile kestirilebilir. Sehpa olarak kullanabilirsiniz. Bu çok amaçlı bir şey ya. Bayıldım. Ve ben bunu ne kadar aldım? Şok olursunuz. <laughs> Bedavaya aldım diyebilirim. yüz altmış liraya aldım. <laughs> Nerede hangi fiyata uygun şey var hepsini çok iyi bulurum. Değil mi Beren? O yüzden kendimle gerçekten gurur duyuyorum. <laughs> Bu çok uygun. Bunun fiyatı gerçekten çok uygun. E, linkini merak ediyorsanız nereden aldığımı e, yorumlara yazarsanız size de verebilirim. Çok güzel kullanışlı, her rengi vardı. Farklı rengi, renkleri de var. Bazı renklerde fiyat farkı da çıkıyor. Bu rengi çok uygundu. Bunu siyaha da boyayabilirsiniz. Beyaza da boyayabilirsiniz. Bilmiyorum buna ne yapacağım. Bakacağım artık ama çok güzel. Daha sonra nerede kullandığımda görürsünüz. Yeni bir günden, yeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün size eşimden gelen sürprizler <laughs> diyeyim, yani memnun eden sürprizler. Hem de böyle kozmetik üzerine olduğu için sadece ayakkabı değil tabi. Ondan önce şöyle göstereyim, aradan çıksın bir an önce. Evlilik yıl dönümümüz yaklaşıyor. O yüzden hediyeler almış sağ olsun. Skechers'ın şöyle bir modelini almış. Çok rahattı. Denedim. Sağ olsun, teşekkür <laughs> ediyorum kendisine. Severek kullanacağım ayakkabılardan biri. Bu arada hiç siyahım yokmuş, onu fark ettim. Siyah güzel oldu. Şimdi gelelim. Ee, Vichy'nin altmış faktörlü güneş koruyucu kremi. E, zaten yaz geldiği için, yazlıkta da olacağımız için bol bol kullanmam gereken bir ürün. Güzel tavsiye edilmiş. O yüzden bu dedim. Hatta birkaç tane arasında kararsız kalmıştım. Bunu seçtim. Bir de eşim bana şöyle bir L'Oreal'den serum almış. Bunu internetten araştırdım gelince çok fazla hakkında bir şey göremedim. Yani hani satışını göremedim. yirmi beş kırk yaş arasına uygunmuş. Bunun için şey deniliyor. Gençlik iksiri. Demek ki ihtiyacım olduğunu düşünmüş ki bunu almış. <laughs> Gençlik iksiri deniliyor. Bakalım gerçekten öyle mi deneyip göreceğiz. Geceleri yatmadan önce sürerim. Etkisi, onun bir etkisi olursa size de söylerim. Victoria's Secret'ın bir vücut spreyini almış. Bunun kokusu da güzel bir kokusu var. Bebeğim diyebilirim yani bunun için. Bu kokuya aşığım, bayılıyorum. Geçenki aldığı parfüm bayağı bir ağırdı. Ağır geldiği önce çok fazla kullanamadım ben onu. Sonra bana bunu almış. Bu La Vie Belle'in kokusuna gerçekten bayılıyorum ya. Çok güzel bir kokusu var. Tasarımı, şıklığı, her şey çok güzel ya. Şahane. Mis daha kutuyu açar açmaz o koku her yere dağılıyor. Hediyeler bu kadardı deyip günümüze devam ediyoruz.
Gece boyunca havladığın için hiç uyuyamadım.
Hayır, kırmızı taktım çünkü. Şimdi de torunların dikiş zamanı, ameliyat zamanı.
Bizim köpeğimiz yok ki. Bizi rahat bırak.
Değil mi anneciğim? Ameliyat zamanı.
Ama köpeğiniz... Of.
Bebeklerimizi dikeceğiz. Onlarda sökükler varmış.
Aa, of.
Dikelim bakalım.
He?
Gel şu tarafa otur, oradan görürsün.
Köpek topu mu? Lil'in bir şeyler sakladığını biliyordum. Burası köpek kokuyor.
Et suyunu saldı. Suyunu saldı. Şimdi en yüksek ateşte pişirdim yalnız. Suyunu salıncaya kadar. Şimdi altını kıstım. Suyunu çeksin. Çektikten sonra da içine sebzeleri ilave edeceğim. Domateslerini de ekledim. Soğanlar çünkü güzel kavruldu. Şimdi birazcık da domates de pişsin. Domates de suyunu salsın. Sonra içine baharatlarını ilave edeceğim. Hemen burada da pilavım pişiyor. Yanına da bir salata yaparım. Çünkü biz biraz sonra Beren'le aşağıya ineceğiz. Bunlar hemen pişsin. Biraz sonra yine size açarım. Ekleyeyim. Biraz kimyon. Biraz karabiber. Kekik. Biraz da kekik ilave edelim. Birazcık da kırmızı toz biber.
Çok azıcık da salça ve tuz ilave ettik mi tamamdır. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Yine bir günden merhaba. En son sizi yemek yaparken bırakmıştım. Biz daha sonrasında Beren'le aşağıya indik. Eve çıktık falan derken yemek faslını çok fazla bir şey çekememişim. Orada kalmış. E, baktım ki video da uzuyor. Biz bugün de yazlığa gidiyoruz. E, bir sonraki vlog da yine yazlıktan devam eder diyeyim ve burada videoyu kapatayım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.